Merhaba arkadaşlar, ben Louis Pasteur. Bugün balona ne oldu adlı bir deney yapacağız. Bu deneyimizin malzemeleri 1 adet balon, pet şişe, 2 adet çukur kase, sıcak su ve soğuk su. İlk önce balonumuzu pet şişemize takıyoruz. Şimdi de sıcak suyumuzu kasemize ekliyoruz. Pet şişemizi kasemize koyuyoruz. Böyle biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi balonumuzu üflemeden kendiliğinden şişti. Bunun sebebi ise balonumuz ısı alarak genleşti. Şimdi soğuk suyu kasemize ekliyoruz. Pet şişemizi kasemize koyuyoruz. Biraz da böyle bekliyoruz. Gördüğünüz gibi balonumuzun havası indi. Bunun sebebi ise balonumuz ısı vererek büzüldü. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.